Askerliğin 9. ayındaydım. E, Vural Elo, Erol e, jandarma albay. E, onun makamındaydım. Sekreterliğinde. Bahçedeki ışıkların kesildiğini görünce camdan dışarı bakmak durumunda kaldım. E, bir yarbay ve peşinde bir üsteymen vardı. Yarbayın e, Tuncay Koçak olduğunu biliyorum. E, bana silah doğrultarak ''Çabuk aşağıya in, oraların ışıklarını da kapat.'' diye bağırdıklarını söyleyebilirim size. Ee, daha sonradan bizi bir toplantı salonuna götürdüler. Şu an ismini hatırlayamıyorum. Ee, götürdükleri toplantı salonundan sonra Erkan Demir diye bir yüzbaşı bize mühimmat deposunun yerini ve kapısının kırılması gerektiğini söyledi. Biz tabii emir geldiği için e, gerekli emri yerine getirdik. Bunlara e, hiçbir zaman merhametli davranılmaması gerekir. Çünkü gözlerimin önünde kadının biri paramparça oldu yani helikopter mermisiyle. Kadın kimdi? mi? yoksa? Yok, askeri personel değil, e, sivil, <laughs> sivil sivil bir vatandaş. E, helikopter ateşi altında kaldı kadın. Yani öyle söyleyeyim size, parçalandığını biliyorum. Yani bu vahşiliği, bu şeyliği yani hiçbir zaman unutamayız. Ya olaylar aklıma geldiğinde e, hem hüzünlenip hem de gurur duyuyorum. işin açıkçası. E, böyle bir kalkışmayı engellediğimizden dolayı yani milletimiz adına kendimize tekrardan söyleyeyim gurur duyuyorum. Yani uykularıma, rüyalarıma çok etkisi var. E, çatışmaları sanki birebir yine yaşıyorum çünkü rüyalarımda e, yaşıyorum e, okunan selalar falan hiç kulağımdan gitmiyor